Tövbe. Ay. Mert abi selam. Ankara'da kimi buluyoruz diye koşturuyorum. İlk konuğum sen ol. Bu hikaye güzel bitsin. Göz atarsan hesap. Yo, gördüm seni. Gördüm de kardeşim, senin içeriğin beni bulmak değil mi? Ben bugün alışveriş merkezindeydim. Yakalasaydın. Yanlış mıyım? Ben seninle niye bilerek sen içeriği böyle bir içerik yapıyorsan ben seninle niye buluşayım ki? Saçma değil mi oğlum? Ben bugün alışveriş merkezindeydim. Yakalasaydın babacım. Altında da bazıları dengesiz dengesiz yok evine git falan yazmış. Her şeyin bokunu çıkarıyorsunuz bak. Çocuk kendince bir içerik üretiyor. Tamam mı? Kolay yoldan bulmak istiyor. Öyle bir şey yok abi. Sen öyle bir içerik üretiyorsan kendin bulacaksın. Yanlışsa yanlış deyin. Ben bak mesela bugün Cepa'daydım. Denk gelseydin tak yakaladıydın. Ki story attım yani. Story de attım. Oradaydım. Ama birkaç dengesiz altına evine git şöyle böyle mesela. Bu da bokunu çıkarmak yani. Eve gelmek ne oğlum? Ev insanların özel hayatıdır. Ha, dışarıda beni bul. Sohbet edek, muhabbet edek, gırgır şamata. Ama ev olmaz. <clears throat> O artık evet özel hayata müdahaleye giriyor. Abi sakin ol. Ben sakinim lan. Benim <laughs> sesim yüksek, bağırarak konuşuyorum ya. Siz beni herhalde heyecanlandığımı falan sanıyorsunuz. Ben normal konuşuyorum ama. <laughs> O arkadaşı biliyorum. Doğrusu doğru, yorumlara takılma abi. Amacım taciz etmek kesinlikle değil. 22 yaşındayım. Dükkan ev mahremiyete saygı. Kardeşim Allah razı olsun. Zaten onun farkındayım. Senin tarzını tavrını da gördüm. O yüzden dolayı da ben de farkındaysan hiçbir şey demiyorum. Sen kendin takıl babacım. İstediğin gibi içeriğini üret. Beni arayabilirsin Ankara'da, hiç sıkıntı yok. Ama dediğim gibi özel alanlara saygı duyduğum sürece başım gözüm üstüne. Bul beni bir yerde yakala. Sıkıntı yok. Mesela yarın dışarıdayım. Ama nereye gideceğimi söylemem. Yarın dışarıdayım. AVM'ye gitmeyeceğim. İpucu da veriyorum, bir yerde yemek yiyeceğim. Özel bir yemek de değil. Normal dışarı çıkıp yemek yiyeceğim. Bulursan sohbet muhabbet ederiz. Bak daha ne kadar destek olabilirim. Daha ne kadar destek olabilirim. Senin içeriğin bu. Daha da konuşmam. Bilmiyorum. Ben bak dükkan ismi yazmayın abi. Ben dükkan ismi söylemem. AVM değil. Sadece şunu söylüyorum. Bir yerde yemek yiyeceğim. Özel bir yemek de değil. Özel bir yerde değil. Normal bir yemek. Nere olduğunu söylemem. Hiç bak sıfır. O zaman seni bulduğumda o benim videoları beraber beğeneceğiz. Seviliyorsun, yarın bulundun say. Al bunu da videoya koy. Tamam mı? Yarınki serine bunu koy. Yanlış anlama yaptım şeyi. Ah bulursun beni. <laughs> Bak söylüyorum sana. Yarın bir yerde yemek yiyorum. AVM'de değilim. Tamam. Özel bir yemek yeri de değil. Normal yemek yiyeceğim. Bu kadar.
Ara bul bulabiliyorsan. Nereden bulacağım? Ankara'da 50 tane yemek yeri, 500 tane yemek yeri var. Bulamaz amına koyayım. Bulamaz zaten. Tür ver. Yok, vermeyeceğim. Tür verirsem orası belli olur. Kokoreççi. Bak söylemem. Ağzımı bile açmam. Hiçbir şey demem. Hiç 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 hiç. Akşam yemeği mi? Hayır, akşam yayın var. Baba ben yayıncıyım. Kendisi onu zaten tahmin eder. Ben kaçta kalkarım? Kaçta evden çıkarım? Kaçta evde olurum? Sonuç olarak yayınım var. Abi hadi boş yapma ya. Abi ya boş yapma ya. Sıkılıyorum ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ankara'da Rraenee'yi buluyorum. Gün 10 videosunun girişi ondan olacak abim. <laughs> Aleykümselam. Ne kadar ünlü